Özür dilerim.
Abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Arkadaşlar, bu video denk geldi önüme. Yorumlara bakıyorum. Vay ki ne vay. Beyinsiz bir kitle geniş açı kameranın hız algısı olmadığının farkında değil. Arkadaşlar, adamın taktığı kamera geniş açı kamera, yani action kamera. Onda hız algısı biraz yanıltıcı olur. 30 km hızla gidiyor. Normal bir koşan insandan bir miktar daha yavaş gidiyor. Yani anlamadığım nokta, ışıklarda durup yolcu indiren bindiren laf yok. Zank diye kapıyı açana laf yok. Motorcunun sağdan gitmesi size batmış abi. İnşallah trafikte kalırsınız, evinize gidemeyesiniz, tamam mı? Allah akıl versin diyeceğim ama o aklı taşıyacak beyin yok sizde. Yani adam 30 km hızla gidiyor. Kapıyı açana laf yok. Işıklarda yolcu indiren laf yok. Motorcuya bir dünya laf var. Ya motorcular kovalasın sizi, motorcular. Tamam.